Ben başlıyorum, sen cebine koy.
Tamam.
Ne tarafa gidiyoruz?
Sahil yeni yapılan Maltepe alanına gidiyoruz.
Bir saatte tenis oyununu her şeyiyle öğreneceğiz.
Squash oynamıştım. Squash kolaydı ama onun topu da hafif yani.
Evet. Müzik kariyerin nasıl gidiyor kanka? İnsanlara duyuralım.
Kariyer olarak değil de müzik olarak gidiyor. <laughs> Yani müzik yapıyorum ama kariyerime bir katkısı yok. Yayınlamıyorum hiç. Yayınlanır inşallah bir gün onlar.
Bir gün olacak.
O zaman belki kariyere katkı yapar.
Hani komple hiç yapmayıp çiçekçi de açabilirsin.
Yani mesela 30 tane şarkı yapıp hiç yayınlamayabilirim. Zaten ne kadar çok yapıp da yayınlamadığın şarkı varsa o kadar gelişirsin.
O kadar gelişiyorsun.
'Cause I'm my own worst enemy.
Oğlum ne güzel yerler varmış lan.
Only if I let it be.
Bizim köyde sadece yok lan.
I can control anything if I can just think carefully.
Aa, uzun atlama yeri var.
I control my destiny.
Harika bir dere.
Deep up in my mind I manifest it.
Ekrem İmamoğlu gelince bir vizyon geldi herhalde. 1,5 sene önce burası çok kötüydü, buranın memurları. Burası basket sahasıyken almıyorlardı içeri falan.
16 milyon insan için çalışıyorlarmış. Bana öyle dediler.
Ha, ondan amına koyayım.
Onun farkı var.
Onun farkına varmış.
Squash gibi de oynayabiliriz. Ama önce biraz atış yap, dene.
Tabii tabii, önce bir normal atmayı öğrenmek lazım.
Raket açılışı yapıyoruz.
Hay hay.
İlk raketimiz Wilson Energy Titanium bedava. Bu da benim Decathlon'dan aldığım Decathlon'un en iyi raketi. TR930 Spin Pro.
Pahalı spordur. 1000 liraya sadece bir raket alabilirsiniz.
1000 lira bile değil, 1200 lira.
Ya sadece bir raketin fiyatı bu.
Şu çanta 200 lira.
Vay.
<laughs> Bu da neymiş? TB930.
Ya bir de düşün, Federer kim bilir neler harcıyordur bu spora. Adam kazanmasın diyorlar bir de ya.
Federer.
Kazansın. Böyle mi vuruluyor kanka?
Ha? Dur kanka.
İki el tek elle vuruluyor değil mi?
Bir şunları atayım. Şimdi Orkundk bizlere nasıl forehand atılır, nasıl backhand atılır, nasıl smash basılır bunları gösterecek.
Bu görmüş olduğunuz forehand. Bununla ilk atışınızı yapabilirsiniz. En ana atışlardan biridir.
Backhand gösteriyor.
Bu da backhand. Ya bu atışı da smart.
Bir de smash bas kanka.
Oğlum ben bu işi biliyorum ha. Oo, tam üçgen. Ya bunu Nadal yapamıyor.
Kanka atmak zorunda değilsin ama. Sen de.
Teniste altın kural, çok heyecana varıp ama eline ters gelecek şutlara fazla şey yapmayacaksındır.
Tamam.
Kendimi yenmeye çalışacağım. Tek rakibim kendim. Yendim.
Kanka ben top toplayıcılık yapıyorum.
Kendimi yendim.
Bravo. Vursana.
Koy. Bu sefer de diğer ilk vuran yendi kanka. Kendimle maç yapıyorum ya.
Daha iyi, başımıza her şey geliyor. Kanka çok güzel tasarlamışlar aslında ama.
Böyle.
Niye olmasın ki? Ver bana. İzle şimdi bak.
Oğlum çok sıkışmış lan.
Benim boyum yetişmiyor ki. <laughs>
Evet. Kaldırayım mı seni?
Yukarı, biraz yukarı.
Alttan yavaş yavaş yavaş.
Hayır, yukarı. Ha, harika. Bravo.
Ha, ama çok sıkışmış ya.
Şöyle zıplayıp bir elimle yapıştır.
Ha bu biraz daha iyi ya, güzel.
Bas bas. Aynen, mükemmel.
Çok güzel bir spormuş.
Al.
Öğrendiğime çok sevindim bu sporu.
Al kanka.
Doğan'ın ilk görevi ekipman sorumluluğudur. Halen daha da bu görevini hayatın her alanında da devam eder.
Hala devam et. Ekipman sorumluluğu.
<laughs>
Ben başlıyorum, sen cebine sok.
Tamam. Teniste ikinci kural. Fazla topu cebinize sokun.
Hadi.
Ben kalktım. Sen vuracaksın. Bravo. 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 Sen de. Doğan tenisin birinci kuralını anlayamamış arkadaşlar. İmkansız toplara çok kadınsı vuruşlar yaparak anası. Halbuki vurmanız gereken şudur. Hop bir daha. Yeah. Top nereden geldi? Doğan'dan geldi. Gördüğünüz gibi bakın ters bile atabiliyorum.
Tamam. Daha çok olur.
Benim elime birazcık şey vuruyor gibi hani. Bu hareketi yapınca bileğimi zorluyor gibi geldi.
Biraz deneyeyim, backhand deniyorum bak şimdi. Önce bir normal.
Böyle bir ısındırayım ya bileğimi.
Olur.
Bana bir sert geldi belki. Ben bir ısındırdım şu an. Bu şekilde ısındırma yapıyorum elime. Backhand.
Biraz fazla köşe.
Asla. Ay. Nereye gidiyorsun?
Arkaya arkaya, herhangi bir yerde görebilirsin.
That's something you just try on a practice court. Try that in a match. I mean, how much air did he give that one in Berk's stick? Oh, wow. Well, he's giving it the old roundhouse there.
Paslaşıyorlar. <laughs>
Bravo ya, mükemmel oynuyor ya.
Aslında var ya kanka, 1-2 ay gelsek diyorum, şöyle elimiz alışır, çok daha keyifli maç yaparız.
Çok daha zevkli olur. Şu an bu haliyle bile zevkli.
Evet.
Aynen.
Hadi devam o zaman.
22 dakikamız kalmış.
Biraz daha ter atalım. Evet. Karenin dışına çıkmak yok. Aynen. Güzel.
Ne oldu ya?
Yani yaslanılacak yer sandım burayı.
Tamam, al.
Çok güzel. Çok güzel. Ya bunu nasıl yaptım ya?
Şimdi bugün neler öğrendik? Nasıl çalışabiliyoruz? Başarılı mıyız? Onu göreceğiz. Arka arkaya 15 kere düzgün atmayı deneyeceğiz. En fazla düzgün atış. Hadi.
Tam 10'a kadar atmaya çalışalım hadi.
Okey.
Ne kadar yavaş yavaş. Çok güzel.
Ay.
Çok iyi. 2 yaptık. 3 yaptık. 4 yaptık. 5 6 7 8 9. Fazla geri geçeyim.
Bravo inşallah. Hadi.
5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Oldu. Çabuk öğrendik ha. Çok pardon, çok sakin.
Ah be.
Hadi son.
Hadi.
Go.
Güzel. 3 4 5 6 7.
Hadi gidelim.
Gördüğünüz gibi tenis çekebilirsin. Tenis. Böyle bir oyun. Bununla eğlendik. Güzel bir vakit geçirdik tenis oynayarak. Herkese tavsiye ederiz tenis oynamasını. Gençlere tavsiye ederiz. Burayı yapan ve kullanımımıza sunan herkese de teşekkür ederiz. İşletmesinden, bekçisine ve bahçıvanına kadar teşekkürler. Buradan son olarak da Nadal, Federer, öbürü. Teşekkür ederiz hepsine. Bize tenisi sevdiren bütün tenis camiası ve hakemlerine de ayrıca fair play koşullarına. <laughs> Teşekkür ederiz. İyi günler.
Daha çok çalışmamız lazım.